Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir çizgi roman incelemesi yapacağız. Öncelikle ufak bir özür dilemiş olayım. Bir süredir tatildeydim, o yüzden devam edemedim. Bunun yanında kamera da daha kötü olabilir. Bu sefer normalde kız kardeşim çekimleri yapıyor. O yok. Dolayısıyla bilgisayar kamerasından çekim yapıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi o zaman başlayalım. Bu bölümde başlıkta da göreceğiniz üzere Pyongyang çizgi romanını tanıtacağım. Hemen şöyle kapağını göstereyim. Bakın. Guy Delisle'nin Pyongyang. Bu da arka kapı. Şimdi öncelikle Guy Delisle kim, Pyongyang ne? Biraz ufakça bahsedelim. Pyongyang, Kuzey Kore'nin başkenti. Kuzey Kore'de bildiğiniz gibi eskiden Kore bir bütündü. Güney Kore ve Kuzey Kore birleşik iki ülkeydiler. Yani birleşik bir ülkeydiler. Ardından iç savaşın ardından ülke ikiye bölündü. Bir taraf kapitalistleşti, diğer taraf komünizmle yönetilmeye başlandı. İşte Türkiye'de hatta bir dönem asker gönderdi. Bir iç savaşta işte güvenlik gücü olarak vesaire falan filan. Yani özetle NATO'nun da girdiği bir yer oldu. Kuzey Kore'de tamamen içine kapanan bir ülke oldu. Sürekli hakkında efsaneler hani dolaşan bir ülkedir. Kuzey Kore biliyorsunuz işte yani yok şöyle kapalı, yok içine hiç Amerika girmemiş, yok insanlar 50 yıl önce de yaşıyormuş falan filan tadında böyle sürekli internette haberleri olan, diktatörlükle yönetildiği iddia edilen bir ülkedir. Ben kişisel olarak bu arada hani Kuzey Kore meselesini bir de Kuzey Kore tarafından dinlemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü önemli bir kara propaganda olduğunu düşünüyorum Kuzey Kore meselesinde. Yani NATO güçleri ve Amerika dolayısıyla Güney Kore tarafını tutan yapılar, devletler ve dolayısıyla Kuzey Kore'ye, komünizme karşı hani bir soğuk savaş sürdürüyorlar. Bu yüzden çok ağır bir negatif eleştiri durumu, ağır bir anti propaganda yapılıyor. Bu çok net. Şimdi fakat neyse, bunlardan bu siyasi bir konu bir yerde de. Buradan biraz daha bağımsız olarak ben Pyongyang çizgi romanının Guy Delisle'nin inceleyeceğim. Guy Delisle de pek çok şehir gezen ve bu şehirlerin aslında çizgi romanlaştıran, hani bir gezi çizgi romanı üreten bir çizer, yazar. Dolayısıyla bence hani mutlaka okumanız gereken bir kişi Guy Delisle. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok kendine has, hem çizim kalitesi kendine has hem de konuları, çizgi romanlarının konuları gerçekten çok kendine has. Yani gezi çizgi romanı ben daha önce hiç okumamıştım gerçekten. Dolayısıyla çok önemli buluyorum. Şimdi öncelikle çizimlerine bakalım. Şöyle.
Şöyle hop. İşte şöyle ve şöyle bir şeylerden gördük. Şimdi çizimleri karikatüristik gerçekten. Yani bence bu şunu sağlıyor. Şimdi çizgi romanlarda farklı çizimler vardır gerçekten. Atıyorum bazı western çizgi romanlarında işte Ken Parker'dır, Texas Tom Mix'tir vesaire. Texas Tom Mix'te o kadar değil ama Ken Parker'da, Tex'te karelere bakmanız gerekir. Ya da bazı bir sürü çizgi romanda işte Marvel, DC'nin çizgi romanlarında bazılarında bütün çizimleri tek tek incelemeniz gerekir. Yani sadece sözleri okuyarak çizgi romanı anlayamazsınız. Hani dolayısıyla okumak uzun sürer. Kareleri de incelersin, olayların birazını oradan görürsün. Guy Delisle de farklı bir teknik izlemiş burada. Guy Delisle sadece yazıları okuyarak çizimler o kadar basitler ki aslında kendi kendilerine çok bakmadan da yani şöyle bir göz gezdirirken inceleyebiliyorsunuz çizimleri. Dolayısıyla da bu çizgi romanın okuma hızını arttırıyor. Çok akılda kalıcı çizimler olmuyor. Bence bu çizimleri çok güzel. Yani kendi düşüncesini, kendi hayal ettiğini çok güzel yansıttığını düşünüyorum ben Guy Delisle'nin. Dolayısıyla da çok başarılı buluyorum çizimlerini. Fakat hani çok karikatüristik, işte çok detaylı olmayan çizimler. Hani bence bu metoda işte yazarın yapmak istediği şeye çok uygun. Bunun yanında çizgi romanı biraz da inceleyelim. Şimdi çizgi roman Kuzey Kore'ye ve başkenti Pyongyang'a giden bir çizer, işte Guy Delisle burada animasyon işi yapıyor. Dolayısıyla animasyon işi yapanların kaldığı bir otelde kalıyor. İşte zaten 3 tane büyük otel olduğunu söylüyor. Ve burada yaşadıklarını anlatıyor. Eleştirel bir dille anlatıyor. Mizahlı bir dille anlatıyor ve bir yandan da çok sarıyor hikaye sizi. Yani çok basit bir hikaye var aslında. Adam oraya gidiyor ve oradan geri dönüyor. Fakat arada yaşanan olaylar hem size bir şehri tanıtıyor. Şehirle ilgili çok bilgi ediniyorsunuz. Hem de sarıyor hikaye. Hem de çok hızlı okunan bir çizgi roman. Ve size yani muazzam bir tecrübe yaşatıyor. Gerçekten siz Pyongyang'daymış gibi hissetmiyorsunuz. Fakat Pyongyang'da kalmış olan Guy Delisle'nin zihninin içini görmüş gibi hissediyorsunuz. Bence çok hoş bir durum bu gerçekten. Ya ben hani mutlaka okunması gerektiğini düşünüyorum. Bir klasik olabileceğini, yani hiç olmazsa Guy Delisle'nin tarzının bir klasik olduğunu düşünüyorum. Diğer işte Çin gezisini anlatan bir çizgi romanı var. İşte Bağdat'ı mı? Ya Bağdat'ı falan Bağdat olmayabilir de başka bir yere anlatan bir çizgi romanı var falan yine. Çalışmadığımız <laughs> belli oldu biraz. Önden çalışsaydım keşke. Velhasıl kelam böyle birkaç tane hani İlginç farklı yerleri gezdiği ve bunları resmettiği çizgi romanları var. Mutlaka Guy Delisle'yi okuyun. Bunun yanında da Pyongyang bence en hani çarpıcı eseri olarak ben duymuştum. Bu yüzden onu okudum. Diğer kitaplarının da incelemesini yaparız illaki. Uzun yıllar içinde. <laughs> Okuyun. Çizgi romana puanım 10 üzerinden ya 8.6 vereceğim ben. Yüksek bir puan vereceğim. Çünkü çok kendine has ve çok özgün bir çizgi roman. Yani mutlaka bağımsız çizgi roman okumak isteyenler ya da Kore'yi tanımak isteyenler. Yani Kuzey Kore'yi tanımak isteyen ya da bir gezi çizgi romanı okumak isteyen, işte bir yerde otururken bir saat içinde, 2 saat içinde okuyabileceği ve kendisine bir şey katacak bir şey okumak isteyenler mutlaka okusunlar. Yani sadece bir çizgi roman severin değil, hani herkesin, annenize babanıza da okutabileceğiniz, işte tarihe, coğrafyaya ilgili bir insana da rahatlıkla okutabileceğiniz bir çizgi roman. Bu kadar özetle. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.